Arkadaşlar, değerli basın emekçileri, il ilçe yöneticilerimiz ve kıymetli milletler. İsmail Telli, Yusuf Yetim, Şerif Bendaş, Roza Yazmacı, Orhan Özkan, Aliye Kızıldamar, İsmail Kaplan, Ömer Öcalan, Nusrettin Maçin, Ayşe Sürücü.
Basın emekçilerine ve parti yöneticilerimize merhaba diyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gerçekten ülkemizde yakıcı sorunlar vardır. Bu sorunları birkaç dakikada özetlemeye çalışacağız. Ve bizim de burada üzerimize düşen roller vardır, misyonumuz vardır. Ve biz de bu misyonumuzu layıkıyla yerine getireceğiz. Urfa bilindiği gibi farklı renkleri kendi içinde barındıran bir şehirdir. Arabıyla, Kürdüyle, Türkmeniyle bir arada yıllardır kardeşçe yaşamaktadır ve Türkiye'miz de bu durumdadır. Farklı mezhepsel ve etnik yapısıyla büyük bir zenginliği kendi içinde barındırıyor. Biz de ülkede yaşanan bu kimi sorunlar vardır. kırk yıldır devam eden bir çatışma durumu vardır ve bu çatışmada yaşamını yitiren insanlar vardır. Göç etmek durumunda kalan milyonları bulan vatandaşlarımız vardır. Biz H D P olarak Türkiye'deki tüm toplumsal sorunların çözümüne hizmet etmek için buradayız. Artık belirtildiği gibi tüm ortamlarda da belirtiliyor. Bir kör savaştır, almış başını gidiyor. Artık bu duruma bir el atmak gerekiyor. iki bin on üç ve on beş yılları arasında büyük umutlarla temeli atılan bir çözüm süreci yaşandı. O iki yıl içerisinde ülkemizde ne can kaybı yaşandı, mal kaybı da yaşanmadı. Bir huzur ortamı gelmişti. Maalesef bu süreç başarıya ulaşmadı, amacına ulaşmadı. Şu anda ülkemiz yakıcı sorunlarla baş başadır. Bugün de gelen haberler arasında herhalde E, kimi yerlerde yaşamını yitiren askerler de vardır. E, kimi yerlerde çatışmalar da yaşanıyor. Politikacıların görevleri bu çatışma ortamını, bu şiddet ortamını bir an önce durdurmaları gerekiyor. Çözüm üretmeleri gerekiyor. Biz de rolümüzü ve misyonumuzu oynayacağız. Belki sorularda sorarsınız. Öcalan ismi belki kime arkadaşlarda tedirginliğe sebep olabilir. Ama siz emin olun ki Öcalan soy ismi barışın ve özgürlüğün sembolüdür. iki bin on üç ve on beş yıllarda, yılları arasında yaşanan süreci gördünüz. Bu savaşın bir kör savaş olduğunu belirten özneler, şahıslar ortadadır. Bu noktada basın da bize yardımcı olmalıdır. Biz de basınımıza yardımcı olmalıyız. Rolümüzü ve misyonumuzu oynamalıyız. Bu ülkenin yemeden, içmeden daha fazla barışa ve özgürlüğe ihtiyacı vardır. Bu noktada şiddeti veya radikalizmi çağrıştıracak söylemlerden uzak durması gerekenler vardır. Maalesef ülkemizde bu savaş üzerinden rant sağlayan, siyasal rant elde eden partiler vardır ve bunu da daha ileri noktalara taşıyorlar. Çığırtkanlık yapıyorlar. Bu kan üzerinden siyaset yapıyorlar. Ama H D P'yi de ötekileştirip illegalize bir boyuta süren odaklar aynı odaklardır. Biz tekrar belirtiyoruz. Buradaki amacımız, görevimiz ülkemize, şehrimize hizmettir. Sorunların çözümünde rol ve misyon almaktır. Bunun dışında Kürt sorunuyla bağlantılı yaşanan ekonomik sorunlar vardır. Milyon dolarlarca silah alınıyor, milyon dolarlarca savaş malzemesi alınıyor. Bunlar hepsi ekonomik kayıplardır. Tabii yaşanan can kayıplarından dolayı bu ekonomik alan da görünmüyor. Günde milyar dolarlarca uçaklar kalkıp sorti yapıyorlar. On, onlarca insan yaşamını yitirmektedir. Bu noktada üzerimize büyük görevler düşüyor. Birlikte çalışmalıyız, bütünleşmeliyiz. Bu ülkenin daha fazla çatışmaya ihtiyacı yoktur. Artık tıkanmıştır. Ülkemiz şu an uçurumun kıyısındadır. Biz buradan vatandaşlarımıza da çağrı yapıyoruz. Arkadaşlarımıza da diğer partilere de çağrı yapıyoruz. Zamanı gelmiştir. Bu savaştan artık bir sonuç çıkmayacaktır. Var olan meşru haklar, Kürt halkının meşru hakları iade edilmesi gerekiyor. Bunlar parti tüzüğümüzde, parti programımızda birçok kez belirtilmiştir. Burada da uzun uzun belirtmeye gerek yoktur. Ana dilde eğitimdir, yerel yönetimlerin güçlendirilmesidir ve kimi durumlardır. Bunları ilerleyen dönemlerde halkımızla, basınımızla ayrıntılı bir şekilde tartışacağız, konuşacağız, paylaşacağız. Önümüzde uzun bir yol vardır.
Ve bu süreçte de biz partimizin, H D P'nin baraj sorunu olmadığını düşünüyoruz. Halkın içindeyiz. Esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Büyük bir ilgi, alaka vardır. Büyük bir sıcaklık vardır. yirmi dört Haziran'da sonra yeni bir sürece gireceğiz. Yeni bir başlangıç yapacağız. Umut ediyorum yirmi dört Haziran ve yedi Temmuz Türkiye halklarının hayrına olacaktır. Bizim de Urfa'daki amacımız seçimlerde partimizi H D P'yi birinci parti konumuna getirmektir. Cumhurbaşkanı adayımız Selahattin Başkanı Selahattin Bey'i de birinci aday olarak buradan çıkarmaktır. Tekrardan size başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzde uzun yollar vardır.
Ji bajarê Hezretî Eyûban, ji bajarê İbrahîman, bi hêviyên pêşerojên azad, bi hêviya aşitî, çareserî û azadiyê ji dil û can silav dikim. Û di serî de em dibêjin Remezana we bi xêr û bibarek be. Değerli basın mensubu arkadaşlar, değerli katılımcılar. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. H D P demek bütün halkları içinde barındıran Kürdü, Türk'ü, Arabı, Ezidisi, Süryanisi, Alevisi, Ermenisiyle bir gül bahçesi gibi bütün halkların partisi ve en önemlisi de bir kadın partisidir. Bir kadın olarak, bir Urfalı olarak bugün ben de Urfa milletvekili adayıyım. Şu an ülkemiz maalesef o halle, K H K'larla bir kaosu yaşamakta. Var olan tekçi faşist zihniyet bunu nereye kadar götürebilir? İşte yirmi dört Haziran'da biz halkımızla birlikte buna dur diyeceğiz. İhraç edilen yüz elli binin üzerindeki insanımız için, kayyum atanan yaklaşık yüz belediyemiz, tutuklanan ve yine vekilliği düşürülen vekillerimiz için, bütün yanlışlara, olumsuzluklara hayır demek için yirmi dört Haziran'da H D P'ye evet diyeceğiz. Sayın Selahattin Demirtaş'a ve Sayın ve H D P'ye evet diyerek bu yanlış gidişatı değiştireceğiz arkadaşlar. Tekrardan hepinizi saygıyla selamlıyor ve kazanacağız diyoruz.